Merhabalar. Bugün Tefal'in e, buharlı ütülüsü, ütülüsü, ütülüsü ne ya? Ütüsünü <laughs>
Ütülüsü, ütülüsü, ütülüsü ne ya? Ütüsü.
ütüsünü deneyeceğiz. E, kargomuz geldi. Şimdi
Fıstık çekil.
fıstık totosunu çekerse açacağız inşallah. Trendyol'dan aldık. E, şu anda <laughs> hemen yanında aparatları bulunuyor. Bakalım neymiş bu? Herhalde duvara sabitleme aparatı olabilir. Devam ediyorum. Şöyle çıkıyor. Evet, gördüğünüz gibi yumurta kolisi gibi çıktı. Burada cihaz şu şekilde. Ee, şu an kutusunu açtım ve e, gayet büyük bir cihaz. Yani şöyle bakarsak güzel. Şöyle da fırçalayıp temizleyebiliyor herhalde. Bu da güzel. Ütü mütü olabilir. Islatmamak için de olabilir belki. Bütün suyu buraya çekiyor. Bakıyorum bakıyorum. Burada bir tuşu var. Evet. Buraya da suyunu dolduruyoruz. Tıpası var şurada. Hayatım bu kadar kitap okumadım.
Hayatımda bu kadar kitap okumadım.
<laughs> En azından başlıkları neymiş? Ver ben bakayım.
Başında başında bir şey yok.
Ya bak.
Su haznesi çok küçük olmasına rağmen üç dört tişörtü e, güzel bir şekilde ütülüyor. E, tavsiye edilir mi? Edilir bence. E, sekiz yüz bin liralık bir ütü almaktansa bu tarz ufak şeylerle, ki öğrencilerin daha da çok işine yarayabilecek bir şey olabilir. Öğrenci ne alakalı? <laughs>
<laughs> Çalışan insana da hemen böyle bunu unutmuşsundur mesela akşamdan.
Çalışan insan, hızlı, pratik, bekar, herkese iş yerine yarar. Ee, bu şekilde herkese teşekkürler. Hoşçakalın.
Bu kadar mı?
Hoşçakalın.
Şöyle kapanışını yap.
De herkese teşekkürler. Hoşçakalın.